Baktığımız zaman arkadaşlar, Türk Ceza Kanunu göz önüne alındığında ceza sorumluluğu ile verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi tek tek bakalım. Suç ve cezalar şahsidir. Yani kim suç işlemişse o kişi yargılanır ve cezasını alır. Dolayısıyla suç ve cezalar şahsi de doğru. Bu doğru. Ceyhan'a bakıyorum, B'yi atlıyorum. Hiç kimse kanunen tabi olduğu mahkeme dışında başka bir mercide yargılanamaz. Türk Ceza Kanunu'na göre bu maddenin arkadaşlar karşılığı, terimsel hukuksal karşılığı kanuni hakim güvencesidir. Yani sen Türk vatandaşı olduğundan dolayı seni yargılamaya yetkili Türk mahkemesi ve Türk hakimidir. Nerede olursan ol, Türkiye sınırlarına ayak bastığın andan itibaren tekrar yargılanır, tekrar ceza alırsın. Çünkü bu senin kanuni hakim güvencen, sen Türk mahkemelerine ve hakimlerine emanetsin. Bu da doğru bir seçenek. Eledim. Kanuna aykırı elde edilmiş bulgular hiçbir şekilde mahkemede delil olarak kullanılamaz. Doğru. İşkence sonucunda elde edilen mesela bir delil mahkeme önünde asla ibraz edilemez. Bu yasak delil değerlendirme yöntemlerine girer. İşkence sonucunda elde edilmiş bir delil de mahkeme huzurunda asla kullanılamaz. Cevap yani Denizli doğru. Denizli'yi eliyorum. İdare kişi hürriyetini kısıtlandıran bir müeyyide. Müeyyide ne demek? Yaptırım demek. Bir müeyyide ne yapamaz? Uygulayamaz. Benim hürriyetimi kısıtlandıran, beni özgürlüğümden alıkoyan sadece mahkeme ve hakimdir. Onun dışında idarenin böyle bir yetkisi yoktur arkadaşlar. Ama Bursa'ya bakalım. Edirne'de yanlış. Bursa'ya baktığım zaman vatandaş suç sebebiyle hiçbir şekilde, bakın hiçbir şekilde yabancı ülkeye iade edilemez. Şu cümlede şu ifade yanlış. Ne demiş olması gerekir? Doğru cevap şu. Vatandaş arkadaşlar uluslararası ceza divanına taraf olmanın gerektirdiği yükümlülükler hariç olmak üzere yabancı bir ülkeye iade edilemez dediği için arkadaşlar bu seçenek yanlış olur. Çünkü bunun istisnaları var. Hiçbir şekilde olmaması gerekiyordu. Cevap Bursa.